Geoffrey Hinton.
Geoffrey Hinton.
Geoffrey Hinton.
Seen as the godfather of artificial intelligence, has quit his job at Google, warning of the dangers of A I.
İnsanlık ne yaptığının farkında mı?
Hayır. Ee, bence biz dünya tarihinde ilk kez bizden daha zeki varlıkların olduğu bir döneme doğru gidiyoruz.
Anlayabildiklerine inanıyorsun.
Evet.
Akıllı olduklarını da düşünüyorsun.
Evet.
Bu sistemlerin kendilerine özgü deneyimleri olduğuna ve bu deneyimlere dayanarak karar verebileceklerine inanıyor musunuz?
İnsanların yaptığı gibi evet.
Bilinçleri var mı?
Şu anda muhtemelen öz farkındalıkları yok. Yani bu bakımdan bilinçli olduklarını düşünmüyorum.
Peki öz farkındalığa sahip olacaklar mı?
O evet, evet, evet zaman içinde olacaklar.
Ve böylece insanoğlu dünyadaki en zeki ikinci varlık mı olacak?
Evet, neler yaptığı konusunda iyi bir fikre sahibiz. Ama işler karmaşıklaşmaya başlayınca bizim beynimizde neler olduğunu bildiğimizden daha fazla bir şey bilmiyoruz.
Nasıl çalıştığını bilmiyoruz derken neyi kastediyorsunuz? Sonuçta insanlar tarafından tasarlandı.
Hayır, öyle değil. Biz sadece öğrenme algoritmasını tasarladık. Ama bu öğrenme algoritması verilerle etkileşime girince bir şeyleri yapmakta iyi olan karmaşık sinir ağları üretiyor. Ancak biz bu şeyleri nasıl yaptıklarını gerçekten bilmiyoruz.